Vay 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 vay. Hey be. Vallahi soğuk soğuk terliyim ya. Bu hastalık beni mahvetti. Oh. Betül ya ne bağırtayım beni Betül.
Ne oldu Kazım Bey? İyi misiniz?
Hiç iyi değilim. Hiç. Hiç iyi değilim Betül. Bak zaten hastayım. Ben buraya geleli yaklaşık 2 dakika oldu ama hala benim kayfem önümde değil. Ben sabahları kahve, acı bir kahve içmeden kendime gelemeyim.
Bunun için mi bağırdınız Kazım Bey?
Nedir? Derdimi beğenemedin mi Betül?
Yok, öyle demek istemedim. Ama eğer isterseniz bir sonraki sefere telefonunuzu kullanabilirsiniz. Direkt benim masama bağlı.
Bu.
Evet.
Öyle mi?
Hı hı.
Şimdi ben bunu böyle açınca direkt sana mı bağlanayım?
Evet.
Kız Betül, sen beni mi dinleyin? Gerçi telefon kapalıyken herhalde dinleyemezsin. Tamam. İstediğim zaman kullanırım. İstediğim zaman bağırırım, istediğim zaman kullanırım. Tamam. Şimdi haydi acı bir kahve söyle bana.
Tabii efendim.
Bana bak. Gel gel. Ya arkadaş. Allah'ım ya oynama diyeyim çantamla, oynama diyeyim. Bak gene şifreyi karıştırmış, unutayım diyeyim ha. Hayret bir şey ya. Evet. Evet. Şimdi bunu böyle iyice bir sıcak sudan geçirin, tamam. Ondan sonra benim kahvelerimi hep bunda verin. Virüs var ha. Yıkamayınız bardakları. O yüzden bu fincanı hep kullan. Haydi.
Tabii efendim.
Haydi. Tamam. Ha, bir de bir şey söyleyeceğim. Ona bir şey yapıştır, benim olduğu belli olsun.
Tabii ben üstüne etiket koyarım.
Heh.
Hı hı.
Mükemmel bir çözüm. Betül. Betül. Betül çıkabilirsin.
Peki efendim.
Betül.
Efendim Kazım Bey.
Kapıyı da kapat.
Tabii, tabii.
De.
Vay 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 vay. Ağam. Vay benim ağam. Şanlı. Çok özlemişim. Çok. Bak. Oğlum, oğlum. Oğlum. Koskoca torpak ağası Kazım Şanlı. İstanbul'un kalelerini tek tek fethedi. Beni iyi izle. Çok acayip şeyler edeceğim, çok. Bilesin. Vallahi başım dönüyor. Bir saniye.
Sade kahveniz Kazım Bey.
Getir Betül, getir, getir, getir. Aferin, aferin. Vallahi sen bu işi öğrenin ha. Aferin. Ya Betül, Halisa'yla görüşeyim diyeyim. Müsait midir?
Az önce toplantıya girdi.
Deme be. Kaçırdık yani. Kaçta biter?
3'ten önce bitmez. Sonra da online toplantıları var.
Ne lay?
Online yani internet üzerinden birileriyle görüşecekler.
Ha, bileyim onu, bileyim. Böyle adamlar başka yerde ama buradan görüşüyorlar, öyle mi?
Öyle bir şey.
Ney madem, ne edeyim ya? Ya arkadaş eskiden daha fazla görüşürdük. İki oda ötede Halisa ama biz görüşemik.
E işte yoğunluk malum.
Orhan Bey kardeşim burada mı? Onunla da görüşmek isterim.
O da Halis Bey'le birlikte.
Öyle mi deyin? He, o zaman ben ne diyeyim Betül? He? Ne dersin? Gazete okuyayım ben de. Sen de git işine bak. Ne diyeyim kızım?
Tabii Kazım Bey.
Çıkabilirsin Betül. Betül. İşler erken biterse haber et ha.
Tabii tabii. Hı hı.
Haydi bak.
Kazım Bey.
Aa, vay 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 vay.
Sürpriz.
Kız ne güzel sürpriz ha. Giymişsin gene takımları siyah siyah. Geç geç geç. İsmail Hatun hoş geldin geç. Kızım ilgilen bir yer göster bir şey et. Betül.
Lüzum yok ağam. Yabancı yere mi geldik? Kocamın iş yeri neticesinde.
Bana bak. Bize iki tane acı kahve getir. Haydi bakalım çabuk. Kahveyi acı sever değil mi? Allah'ım hoş gelmişsiniz ya. Nasıl? Beğendin mi odayı? Hı? Senin konuşmanla bu kadar oluyor ne bileyim.
Aman dört duvar işte. Sen bu dört duvar için mi bizi bir başımıza koyup geldin? Hı?
Kız daha dün bir, bugün iki ha. Hemen mi özlediniz kız beni?
Ya alışmışız. Ya İstanbul'a geldiğimizden beri böyle dip dibe yaşıyoruz.
Tabii vallahi ben de özlemişim. Bir de yani evimde içtiğim kahvenin tadı da hiçbir yerde olmuyor ha.
Sağ olasın ağam.
Ha vallahi bu Betül beceremiyor ya. Bir de böyle bu bizim o siyah koltuğu yok mu? Bayılayım ona ya. Böyle uzatıyor harika oluyor ya. Ama sabredecek. İnşallah ailesi. Dikkat. Sabredecek, muradımıza erecek.
Vallahi ben bilmeyeyim. Evde bana hafakanlar basıyor. Kızlar yok, sen yoksun. Vallahi biz çıkar çıkar geliriz buraya değil mi?
Gelin ya, gelin tabii ha. Dükkan sizin ya. Merak etmeyin. Tabii canım. Ben de olsam özlerim ha. Bensizlik zor bir şey ya. Ananım, şimdi sana bir şey göstereceğim ama sakın korkma ha.
Ay. Tövbe tövbe.